Ekranlarına, Üveyslik programına hoş geldiniz. Selamlar. Yoğun ilginize çok teşekkür ederiz. Sorular yağmur gibi akıyor. Sorularınızdan derlenen çok güzel bir program hazırlıyoruz inşallah. Sorularınızın can alıcı, en çok sorulan soruları cevaplayacak Marifet'in yazarı Muharrem Karabay hocamız. Üveyslikte yaşananları biz de yaşayabilir miyiz? Üveysliğe girince neler oluyor? Zikre girmek isteyen size nereden ulaşır? Zikirde eğitimleri nasıl veriyorsunuz? Sizce üveyslik size nasıl ulaştı? Sıfatlar veriliyor size, kendinize anlatır mısınız? Üveysler nasıl yaşarlar? Uzlet mi yaşarlar? Dağlara mı çekilirler? İnsanlardan uzaklaşırlar mı yoksa halkın içinde hakla mı olurlar? Kitaplarınıza nereden ulaşırız? Tüm bu soruların cevaplarını Üveyslerin öğretmeni, Marifet'in yazarı Muharrem Karabay'dan dinleyeceğiz, alacağız inşallah. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Allah razı olsun.
İlk sorumuzdan başlayalım mı?
Buyurun.
En çok sorulan sorulardan biri. Üveyslikte yaşananları biz de yaşayabilir miyiz?
Kesinlikle. Çünkü 2007 yılında Hacı Ahmet Yesevi tarafından yazdırılan veyselkarane.com sitesinde internette yayınlanan Üveysliğin A'dan Z'ye bütün bölümleri neler yaşayacaksınız? Ben neler yaşadım? Sizler neler yaşayacaksınız? Ve kardeşlerimiz neler yaşamıştır diye ziyaretçi defterinde var. Bu kişiye, şahsıma münhasır bir olay değil. Üveysim diyen Allah'a tamamıyla sevgiyle yöneldiğinde Allah kuluna mutlaka iltifat ediyor, yardım ediyor, lütfediyor.
Devam edelim.
Üveysliğe girince neler oluyor?
Üveysliğe girince ilk önce daha önce belirttiğimiz gibi kesin ama kesin bir huzur geliyor. Bu huzur sizi daha güzel ibadet ve taatlarda bulunmanızı, Allah'a olan imanınızı, bu yola, İslam'a olan inancınızı kat ve kat arttırıyor. Çünkü şanlı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki namaz ancak kalp huzuruyla yapılır. İşte o kalbe huzuru üveyslik yolunda ben evet bugün üveys olacağım, bunların gittiği yolda ben de gideceğim dediği an ve başlamaya niyet ettiği an kesinlikle ama kesinlikle Allah'ıma sığınarak söylüyorum, kesinlikle bir huzur bulurlar. Huzur bulduktan sonra nefsini görürler, ruhunu görürler bir çocuk sıfatında. Daha sonrasında kendisine rahmani kokular verilir, salih rüyalar verilir. Ve bunların içerisinde neler yaşayacağı veyselkarane.com sitesinde sırasıyla açıklandı. Binlerce değil, on binlerce kardeşimiz burada yazılanları birebir yaşadılar. O kadar büyük huzur aldılar ki, o kadar imanlarına ihlas geldi ki, Allah'ı görürcesine ibadet edebilme zevkine erdirildi ki insanlar şaşırıyorlar. Bir an geliyor, gönül yaşlarını dökerek diyorlar ki Allah'ım bu kadar az ibadete bu kadar çok lütuf olur mu diye gönül yaşlarını döküyorlar. İşte bu onların arındığını en güzel örneği. Rabbi onu bağışladığını birinci elden gösteriyor, sevdiğini birinci elden gösteriyor, koruduğunu birinci elden gösteriyor, korkularının nasıl alındığını birinci elden gösteriyor. Artık kul Allah'la baş başa, arada kimse yok. İşte bütün iş burada. Bütün iş Kur'an'a, Kur'an'da Fatiha'ya, Fatiha'nın 4. ayetine sadakatla bağlanmakta. Kişi kendini buna adapte ettiğinde artık bu dünyada korkulardan, hem bu dünyadaki sosyal yaşantımızdaki korkulardan, hem Allah'a ulaşamamaktan korkularından, hem mahşerinde, kabir hayatındaki bu yıllardır anlatılan korkulardan uzak kaldığını birinci elden biliyor. Rabbi dilerse onlara cennetteki evlerinden enstantaneler, bölümler gösterir. Cennetteki bahçelerinden, cennetteki yaşantılarından, tahtlarından, mücevherlerinden, başlarına takacakları taşlarına varıncaya kadar, yiyecekleri kadar hepsini gösteriyor. O onun her şeye gücü yetiyor.
Peygamberimizin dediği gibi ibadetin az ama devamlı olanı makbuldür. Siz de sabah akşam 10 dakikalık zikre bunlarla ulaşılacağını söylüyorsunuz.
Sadece söylemekle kalmıyorum. Dünyada bir ilk olarak bize yazdırılan gaybı elbette Allah'tan başka kimse bilemez. Lakin Allah'ın bildirdikleri müstesna. Bu şanlı Peygamber Efendimizin hayatında olduğu gibi veli kullarında da olur. Türk İslam'ın en büyük öğretmeni, 99 bin evliya yetiştiren Hacı Ahmet Yesevi manada bize bunları yazdırdı ve orada tarihe not düşecek. Hiçbir cemaat ve tarikatın felsefesinde olmayan yaşa ve gör dendi. Her üveys o veyselkarane.com sitesinde yazılan zikirde yaşayacaklarınız bölümünü birebir yaşıyorlar. Hatta çoğu kardeşimiz diyor ki, hocam burada bize anlattıklarınız çok küçük. Allah o kadar büyük lütuflarda bulunuyor ki akıllarım almıyor diyor. İşte akılların alması gereken yer, daha önceki derslerimizde anlattık. Allah'ın Resulü'nün selam ve bereketi üzerinize olsun denildiği için bu kadar az ibadete bu kadar çok lütuf veriliyor.
Peki, zikre girmek isteyen size nereden ulaşır?
Gayet basit. Veyselkarane.com sitesine girdiğinde orada daha önce çektiğimiz bu konuda açıklayıcı videolarımız var, sohbetlerimiz var. Ve en önemlisi kardeşlerimiz zikirde neler yaşayacaklarını bir öğrensinler. Daha sonra ziyaretçi defterine girsinler. On binlerce kardeşimizin ister salih rüyalar olsun, ister günlük yaşantılarında olsun, ister hastalıklardan nasıl kurtulduklarını, isterlerse nasıl korkularından kurtulduklarını, Allah'ın ne kadar büyük lütuflarda bulunduklarını bizzat benden değil, yaşayan kardeşlerimizden izlesinler. Hadi diyelim ki bazı kişilerin akıllarına bu öğretmen yalan söylüyor, yanlış söylüyor, kafam basmıyor diyebilir, düşünebilir, doğrudur. Çünkü piyasada o kadar çok sahtekar var ki, o kadar din üzerinde harami var ki, yol kesici var ki akıllara zarar. Bir baksınlar, ben yanlış söyledim. 10 kişi, 100 kişi, 1000 kişi yanlış söyledi. Peki orada on binlerce, on binlerce ziyaretçi defterinde yaşamış olan kardeşlerimizin yaşantıları var. Ağızlarından ifadeler var. Bazı yerlerde sesli anlatımları var. Lütfen onları izlesinler, bir düşünsünler. Hepsi de mi yalan söylüyor? Hepsi de mi yanlıştı? Hayır. Hiçbiri eksik değil. Hiçbiri yanlış değil. Yine dönelim sitemizde o alemin bildirdiğine göre yaşa ve gör deniyor. Bu kadar büyük teminat yetmez mi?
Aşk Üveysi 1 ve Aşk Üveysi 2 olmak üzere iki tane kitap yayınladınız. Aşk Üveysi 1'de marifet sohbetleriniz var. Tasavvufun tarikattan sonraki kapısı olan marifetullah'ı anlatıyorsunuz. Aşkı 2 kitabınızda ise tüm derlenen derslerinizden başlıklar ve açılımlar var. Bu kitaplarınıza nasıl ulaşabiliriz sorusu çok fazla.
Veyselkarane.com sitesine girdiklerinde bu kitapları nasıl elde edebileceklerini oradaki kardeşlerimiz yazarak oradan isteyebilirler. İleride e-kitap olarak piyasaya çıkacak ve de diğer satış mağazalarında da bulabilecekler. Ama şu anda bunlardan mahrumuz. Çok yakında bu müjdeyi veririz.
İnşallah. Üçüncü kitabınız yolda.
Üçüncü kitabım yolda. Orada ise başlı başına bir efsane. 15 asırdır şanlı Resulümüze atılan iftiraya marifet diliyle, marifet penceresinden o alemin öğretisiyle o kadar büyük ders var ki akıllar yerinden oynayacak. Üçüncü kitabımızı beklesin kardeşlerimiz. Çok büyük müjdeler var. Bu müjdeleri bize yayınlamakla, kardeşlerimiz okuduklarını anlatmakla aynı sevaba eşdeğer olacaklar. Bir düşünsenize, şanlı Peygamber Efendimiz'e atılan iftirayı birinci elden kendileri öğrenecekler ve öğretecekler. Kur'an'da demiyor mu Rabbim? Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir en hayırlınız diye. İşte Kur'an'da şanlı Resulümüze, Kur'an kendisine indirilen şanlı Peygamberimize atılan iftirayı birinci elden ilmen, bakın bilgi olarak demiyorum, o alemin öğretisiyle ilmen cevap var. Beklesinler.
Tam da üzerine geldi sorumuzun, üzerine açıklamalarınız. Bu anlattıklarınızdan çok heyecanlanıyoruz. Ancak bu bilgileri nereden aldınız, nasıl ulaştınız üveyslik yoluna? Size yakıştırılan bazı sıfatlar var. Bu sıfatlarla ilginizin ne olduğunu açıklar mısınız?
Önce isterseniz bize insanların bir sürü sıfatları var. İnanın hiçbiri önemli değil. Önemli olan benim Allah'a kul, peygambere ümmet olabilmektir. Bundan daha güzel bir makam, bir kulluk, bir ümmetlik olabilir mi? O alem biliyoruz ki Mevla'nın deyişiyle kul kemale ermeye başladığında Rabbi ona bir lakap takar diyor. Mevlana'ya Mevlana ismi, Ladikli Ahmet Ağa'ya Hüdayi ismini, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin Hüdayi ismini hep Rabbim verdi. Bunu vaftizde nedir ki Allah'tan daha güzel kim boya vurabilir ayetinin bir diğer açılımıdır, gizli anlamıdır bu. Bütün üveyslere Rabbimiz mutlaka ama mutlaka sevgisini göstermek için kendisine iyi bir kul, Resulullah'a iyi bir ümmet olduğu için o alem üveyslere her birine mutlaka isim veriyor.
Bana ne isim sıfat konduğunun hiç önemi yok. Ben Allah'a kul, peygambere ümmet olabiliyorsam, kulluk makamında da erlik tepesinde oturabiliyorsam, işte bunu sadece günlük 5 vakit namazımda sınırlı bırakmayıp, Rabbimi sabah akşam andığımda ona olan sevgimi gösterebildiğimde bu tepede, yani kulluk makamının erlik tepesinde bütün kardeşlerim yer almaktadır.
Üveyslerin öğretmeni olmuşsunuz, ne mutlu. Bundan daha büyük sıfat olabilir mi?
İşte üveysliğin asıl çerçevesinin içerisinde Allah'a kul, peygambere ümmet olmak yatmakta. Hiçbir karşılık beklemeden, hiçbir şekilde bir beklentinin içine girmeden, benim makamım şu demeden bütün herkes biliyor ki kardeşlerimizi bu konuda aydınlatıyoruz, öğretiyoruz. Herkes Allah'a kul, peygamber ümmet olmak zorunda. İşte biz üveyslerin içerisinde yer aldıktan sonra bizim WhatsApp'ta birçok eğitim programımız var. Zikre giren kardeşlerimiz kendilerini bu konuda kesin inançlı bulduklarında, bizlere ulaştıklarında onları eğitim gruplarına alıyoruz. Hazırlık grubumuz var, Hüma grubu var, onun üstünde Anka var, onun üzerinde öğretmenler meclisi var, onun üzerinde Üveysigah var. Burada anlatılan kişilerin marifet dünyasında yol aldıklarında kişi öğrendiği bilgileri, hadis ve Kur'an ayetlerini tefekkür ederek kendisini ihlasla ibadet ederek Allah'ın da kendisine ihsan olarak verdiğinde kişi burada yolculuğa başlıyor. Şu anda 30'un üzerinde WhatsApp'ta grubumuz var. Burada kişiler girişlerindeki ve marifette yol alışlarına göre eğitim almaktalar. Hiçbir tarikat ve cemaatte efendiye soru sorulmaz felsefesini yıkarak, Kur'an'a bakarak, Kur'an'da kullarım neden az düşünüyor ayeti gereğince bütün kardeşlerimizi hadis, Kur'an üzerinde, Resulullah'ın sünnetleri üzerinde tefekkür etmeye yöneltiyor.